Test 75 soru 1. AN aritmetik dizi olmak üzere 4S11 artı 7A6 bölü A2 artı A18 eksi A14 eşittir A5 artı A11 artı A8 olduğuna göre A8 kaçtır? Öncelikle bu S11'i bir açalım. S11 eşittir dedik. 11 çarpı A1 artı A11 bölü 2 gelir burası. O zaman A11 artı A11 de şuraya yazalım. Bunları ikisinin tam ortadaki sayı 6'dır. O zaman A1'e A6 eksi 5D diye yazdık. A11'i de A6 artı 5D diye yazarsak buradan 5D'ler birbirini götürür. Geriye burada sadece 2A6 kalmış olur. İkiler de birbirini götürsün. Demek ki bizim S11'imiz 11A6'ymış. 4 ile çarpıp yerine yazdık. Buradan 44A6 artı 7A6 bölü buradakilerin hepsinde A2, A18, A14'ü A6 cinsinden yazacağız. A2, A6 artı 4D geldi. Pardon, A6 eksi 4D geldi. A18'de A6 artı 12D geldi. Eksi A14'de eksi A6 eksi 8D diye gelir. Buradaki 8D eksi 4D artı 12D birbirini götürdüm. Eksi A6 ve A6 da birbirini götürsün. Geriye 51A6 bölü A6 kalmış olur. A6'lar da sadeleşti. Burayı biz 51 bulmuş olduk. O zaman bizden istediği A8'di. Bunları da A5 ve A11'i de A8 cinsinden yazalım. A5'i A8 eksi 3D diye yazdık. A11'i de A8 artı 3D diye yazabiliriz. Artı 3D ve eksi 3D birbirini götürdü. Geriye sadece 3A8 kalmış oldu. 3 de sadeleşsin. Buradan A8'i 17 buluruz. Cevap B şıkkı. Soru 2. AN aritmetik dizi olmak üzere Bn eşittir A5 eksi A1, A13 eksi A3 virgül A15 dizisi de sonlu bir aritmetik dizidir. Buna göre A10 bölü A5 eksi A4 oranı kaçtır? Öncelikle Bn'i şu şekilde yazalım. A5 eksi A1'den bize ne gelir?
4D gelmiş olur. Virgül dedik. A13 eksi A3'ten de 10D gelir. Bir de A15 vardı. Demek ki her seferinde 6D artıyormuş. O zaman bizim A15'imizde 10D artı 6D'den 16D gelir. Buradaki A10'u A15 cinsinden yazalım. A15 eksi 5D dersek A10'u bulmuş oluruz. Bölü A5 eksi A1'den de sadece D gelir. Buradaki A15'i biz 16D diye yazdık. 16D eksi 5D'den de 11D gelmiş oldu. Bölü D vardı. D'ler sadeleşti. Cevap D şıkkı. Soru 3. AN aritmetik dizi olmak üzere A7'nin karesi artı A60 eşittir A5'in karesi artı A62, A8 artı A3 artı A11 eşittir 3A1 artı 190 olduğuna göre A8 artı A9 kaçtır? Öncelikle burayı bir düzenleyelim. A5'in karesini karşıya attık. Buradan A7'nin karesi eksi A5'in karesi gelmiş oldu. Burada da iki kare farkı yapalım hemen. A7 eksi A5 çarpı A7 artı A5 eşittir. Ne kaldı geriye? A62 eksi A60 kaldı. Şimdi tekrar düzenliyoruz. A7 eksi A5'ten biz buradaki A7'yi A5 cinsinden yazarsak burada sadece 2D kalır. Aynı şekilde burada da A62'yi A60 cinsinden yazarsak da yine 2D kalmış olur. O zaman bizim A7 artı A5'imiz buradaki 2D'ler sadeleşince 1'e eşit oldu. Burayı da ikisini de A6 cinsinden yazalım. Burası A6 artı D, burası da A6 eksi D diye yazılır. Yani 2A6'mız bizim 1'miş. A6 da buradan 1 bölü 2 gelmiş olur. Alt tarafa geçtik. Burada da karşıda A1 olduğu için hepsini A1 cinsinden yazıyoruz. A1 artı 7D artı A1 artı 2D artı A1 artı 9D eşittir 3A1 artı 190 oldu. A1'ler birbirini götürdü. Geriye de 19D eşittir 190 kaldı. D'nin de buradan 10 olduğunu anladık. Bizden A8 artı A9'u istiyordu. O zaman A8'i de A9'u da A6 cinsinden yazalım. Buradan A6 artı 2D gelir A8.
Diğeri de A9'da A6 artı 3D gelir. Yani 2A6 artı 5D'yi soruyormuş bize. Biz 2A6'yı zaten bulmuştuk. Burası 1'di. 5D'miz de buradan 50 gelmiş oldu. 1 artı 50'den de 51 bulduk. Cevap E şıkkı. Soru 4. AN aritmetik dizi olmak üzere A5 eşittir 3A2, A1 artı A2 artı bilmem ne bilmem ne A10 eşittir 500 eşitlikleri sağlandığına göre dizinin kaçıncı terimi 65'tir? Önce ilk ifadeye bakalım. A5'i A2 cinsinden yazalım. A2 artı 3D 3A2'ye eşitmiş. A2'yi karşıya attık. Buradan 3D eşittir A2A 2 olmuş oldu. A2'yi de A1 cinsinden yazalım. Nasıl yazıyorduk? A1 artı D dersek A2 cinsinden yazmış olduk. O zaman buradan da 3D eşittir 2A1 artı 2D geldi. 2D'yi de karşıya atalım. Buradan D eşittir 2A1'i bulmuş olduk. Bu beklesin buradan. Burada bize ikinci ifade verdiği S10'dur aslında. O zaman biz S10'u nasıl yazarız? S10 eşittir 10 çarpı A1 artı A10 bölü 2 diye yazarız. Buradan 10 ile 2 sadeleşti. Burada 5 kaldı. Bu da neye eşitti? 500'e eşitti. Demek ki A1 artı A10 5 ile 500'e sadeleşince 100'e eşit oldu. A10 da buradan A1 cinsinden yazalım. O zaman geriye 2A1 artı 9D eşittir 100 kalmış oldu. 2A1'i biz burada da görmüştük. 2A1 D'ye eşitti. O zaman bunu sildik. Geriye de D artı 9D'den 10D kaldı. 10D 100'müş. D'yi de buradan 10 bulmuş olduk. Yine D'yi buraya yerleştirdiğimizde 10 eşittir 2A1 geldi. A1'i de 5 bulduk. O zaman A1'imiz 5'ti. Biz A1 artı 6D dersek buradan 65'i buluruz. Çünkü 6D'miz 10'du. A1'imiz de 5'ti. Buradan 65'e ulaştık. O zaman A1 artı 6D de neye eşit olur? A7'ye eşit olur. Yani dizinin 7. terimi 65'miş. Cevap C şıkkı. Soru 5. AN aritmetik dizi olmak üzere A5 artı A3 bölü A4 eksi A1 eşittir 2 ve A8 eşittir 56 olduğuna göre dizinin genel terimi AN aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle A5'i ve A3'ü A4 cinsinden yazalım. A5, A4 artı D, A3'te A4 eksi D diye yazılır. Bölü dedik. A4'ü A1 cinsinden yazalım. A1 artı 3D eksi A1 gelmiş oldu. Demek ki buradan 2A4 bölü 3D bulmuş olduk. O da 2'ye eşitti. 3D'yi karşıya attık. 2A4 buradan 6D geldi. Sadeleştirdiğimizde de A4 eşittir 3D bulmuş olduk. A8 eşittir 56 vardı elimizde. A8'i A4 cinsinden yazdık. A4 artı 4D gelmiş olur. A4'ümüz de 3D'ydi. O zaman 7D 58'miş. D'yi de 8 bulmuş olduk. Şimdi genel terimi yazalım. AN eşittir dedik. 4'ü kullanacağız. A4 artı n eksi 4 çarpı D formülünden bulabiliriz. A4'ü biliyoruz zaten. Kaçtı? 3D'ydi. D'yi de 8 bulduk. O zaman buradan 3D 24 gelmiş olur. Eşittir dedik. 24 artı D'yi 3 dedik. 3, pardon D8 özür dilerim. 8n eksi 32 geldi. O da 8n eksi 8'e eşittir. Cevap D şıkkı. Soru 6. AN aritmetik dizi olmak üzere A1 artı A2 artı A3 eşittir 15, A1'in karesi artı A2'nin karesi artı A3'ün karesi eşittir 93 olduğuna göre 3A1 artı 7A3 toplamının değeri en çok kaçtır? Öncelikle ilk ifadedeki A1'i ve A3'ü A2 cinsinden yazalım. Buradan A1 A2 eksi D gelir artı A2 artı A2 artı D diye yazabiliriz. Buradan 3A2 eşittir 15 geldi. A2'yi böylece biz 5 bulmuş olduk. İkinci ifadeye geçtiğimizde burada yine A1 ve A3 var. Bu sefer yine A1 ve A3'ü A2 cinsinden yazacağız ama 5 diyeceğiz. O zaman ilki 5 eksi D'nin karesi geldi. Artı 25 artı 5 artı D'nin karesi gelmiş oldu. O da 93'e eşitti. Açalım bu kareleri. Buradan 25 eksi 10D artı D kare artı 25 artı 25 artı 10D artı D kare gelmiş oldu. 10D'ler birbirini götürdü. Geriye de 2D kare artı 75 kaldı. O da 93'e eşittir. 75'i karşıya attığımızda 2D kare buradan 18 gelir. D kare de 9 oldu. Yani D'yi 3 ya da eksi 3 alacakmışız. Bizden istenileni yazalım. Buradaki A3'ü A1 cinsinden yazacağız. 3A1 artı 7 çarpı A1 artı 2D oldu. Bu da 10A1 artı 14 D'ye eşit oluyor. Şimdi biz A1'i şu an daha bilmiyoruz ama A2'yi biliyoruz. O zaman A2'yi A1 cinsinden yazalım. A1 artı D eşittir 5 gelecekmiş. D'yi de biz bulmuştuk. D ya 3 olacak ya da eksi 3 olacak. Biz D'yi 3 almalıyız. 3 alırsak çünkü en çok gelir. O zaman D'ye 3 verdiğimizde A1 buradan 2 gelmiş oldu. Yazalım. 10 çarpı 2 artı 14 çarpı 3'ten de 62 geldi. D'ye bu sefer eksi 3 verip yine bakalım, daha az geleceğini ben biliyorum. A1 buradan 8 gelir D'ye eksi 3 verirsek. 10 çarpı 8 artı eksi bu sefer olur. 14 çarpı 3'ten de 38 gelmiş oluyor. 62 daha büyüktü. Cevap E şıkkı.